Nerede kovalıyorsunuz beyler?
Kral.
Efendim?
Sıkıntı var.
Ne?
Arkamızdan takip ediyorsunuz ya maskeli maskeli.
Yo.
Kırmızı bir araç var.
He iyi.
İsim ne?
Var da canım?
Erdemcan Senin?
Abi Jester falan da var. Bu bizim Newton o taraflar.
Abi sorsanıza şu Twitter olayını.
Evet bir sıkıntım vardı, ben anlamadım.
Twitter'da bir şeyler yazmışsın da.
Evet.
Amaç yani niye yazdın ki?
Hangi tweetten bahsediyorsun?
Abi tam konumunuz ne?
Susla diye bir şey yazmışsın da kime yazdın merak ettim.
Üstüne mi alındın?
Belki alındım.
Yani o yazıdan sonra yazdığın için-
Sen Twitter'da mı varsın? E
Sebep evet.
Niye üstüne alındın onu soruyorum.
Ya sebep yani kime?
Twitter'da var mısın yok musun kardeşim? Niye üstüne alınıyorsun? Manyak mısın? Anlamadım.
Yani ben şunu soruyorum. Twitter'da lafı kime
Ya hayır, sıkıntın varsa söyle.
Oğlum, silah bırak, bırak silahı.
Hayır. Neden üstüne alınıyorsun? Ben onu ayıkamadım.
Abi konum söyleyin geleyim.
Silahçı, galeri silahçısı.
Şu anlık geldiğinde direkt durma, etrafta gez.
Söyle söyle. Ya kardeşim sen hayır eşkıya mısın ha?
Belki evet.
Bu ne oğlum? Maskeli maskeli tehdit mi ediyorsunuz oğlum ya?
geliyorum.
Bu ne?
Bir şey diyeceğim,
Ve altı kişi.
Be- biz on kişi de oluruz, sorun yok.
Undercover hamunun oradan gidiyor.
Durdur. Kime dedin cevapla kardeşim.
Kardeşim sen kimsin beni sorguluyorsun ya?
Ya bana dediysen ben ona göre.
Undercover bize geliyor.
Kardeşim Twitter'da mı varsın? Twitter'da yoksan ne anlatıyorsun lan?
Gidelim, P D çok var o taraflarda.
Tamam. Tamam.
Kanka bu bu kadar niye malca konuşuyor ve undercover araç nasıl geldi amına koyayım? Niye kovalıyor bizi?
Beni beni takip ediyor.
Kanka kovalamıyor amına koyayım yani.
Ya kovalıyor, dur amına koyayım.
Abi o sadece abi o sadece yavaş durmanı söylüyor. Durun bir şey demiyor.
Bizde iki tane silah var.
İyiyiz amına.
İki silah var, haberiniz olsun.
Hmm.
Araba içinden yoksa lavuğu
Niye mal mal konuştu öyle?
Ya dur onu boş ver de.
tarayacaktım ben çoktan.
Neredesiniz?
Eee Dükkanın o taraftayız.
Dükkanın oradan kaçıyoruz.
Nere dedi, nere dedi?
Anlamadım ki.
Fabrika
Tamam, sen arada bana bir info verir misin canım?
P D tarafına döndük. Altı mekanik.
Köprü altı, köprü altı, okey. Ben şu an Benis'teyim. Benis'e doğru çekin.
Şu an Son tarayacağımız son kişi olmalı.
Benis'e doğru geliyor.
Yaklaşık on kişi falan var.
Dur. Tel sesini açıyorum.
Çok sıkıntı bir de.
Yo tarama değil oğlum.
Şehir, şehir Yani.
Şey yapacağım. Hayır hayır pit atacağım oğlum, taramayacağız.
ee, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Sakin olun. Ee, Benis'e gir. Benis'e gir abi. Tamam.
Kanka sen bana salsana. Gel önüme gel, ben pit atacağım onu. Kaçacağınız zaten. Gel önüme yeter. Benis'in o taraflara gel sen. Ben göreyim sizi yeter.
Okey, iki ekip.
Tamam, ben birine pit atıyorum. Baran abi sen birine, okey.
Silahları sevdiğin yeter.
Silahların hepsi bende bu arada.
Üzerimizde silahlar var.
Tek kişiyiz. Ben.
Bende de silah var, o yüzden ben pit atacağım, hiç sıkıntı yok.
Silahlar Benis'in içine gireceğiz bu arada.
İçine girmeyin oğlum, içine girmeyin. Siz bir buralara gelin.
Tamam girelim.
Ben hayır pit atacağım oğlum, normal yolda kaçın. Ben arkadan gelip pit atacağım Baran abiyle. Ben sizi bir göreyim.
Okey, Tamam, Benis bölgesindeyiz.
Galerinin önünde bekliyoruz biz.
Megamall. Tamam. Galeriye dönüyor.
Tamam gel gel abi benimle.
Şu an biri S S girişinde bir polis.
Neredesiniz?
İki araç bana döndü şu anda. Beni takip, beni peşiyorlar, beni peşiyorlar.
Ben benim oğlum o benim benim.
Legaller.
Gel.
Galerinin oradayız. Galerinin oradayız.
Biziz biziz. Tamam abi gel gel. At piti geliyorum. Bekle, arkandan bir tane geliyor. Pit atmaya geliyorum ona.
Ben hiç dokundurmadım. Üç araçlar haberiniz olsun.
Arkanı üç araç mı? Oo. Bu arada tekerini Yo yo tekerini
sıkacağız gibi ya.
Abi yapmayalım.
al diyorsan Alabilirsem alayım. Tamam.
Kanka alabiliyorsan al. Araca kötü.
Şu an değil, şu an değil.
Arabadan sıkamadım.
Pit attım, pit attım. Sıkıyor, sıkıyor.
Sıkıyor lan, sıkıyor lan.
Bana sıkıyor. Aa tekerimi aldı, ben gittim.
Tekeri aldı.
Pink için oradayım, ben gittim.
Abi konum.
Pink için oradayım.
Abi ben seni bırakmam.
Takıldım, mal takıldı bak.
Acil gelmeniz lazım. Pink H, Merkez Bankası.
Anca Beraber geliyorum. Pink H'e geliyorum.
Lan mi?
Merkez Bankası.
Şey Sıkamıyorum ben araba içinden.
Hayır hayır.
Çok saçma.
Pink H'in üstüne doğru gidiyorum. Tek ekip var herhalde, tek kişi. Tahminen.
Ben bir tane Bekle.
Meto. Sıkalım tek kişi.
Bekle. Ben bir ekibin polisini yaraladım.
Oo, oo, oo. İki araba geldi abi, pit atıyorlar. Pink H üstüyüm.
Meto konum. Yani.
Şu an Pink H'in önündeyim. Raptor mal oldu da geliyorlar.
Meto. Eee.
Sen benim bu arkamdakini al, yeter bana. İkisi de geliyor şu an.
Kişi ki bunlar.
Evet evet, otoyola çıkacağım da çok sıkıntı ya.
Bizde iki tane silah safe, ben kaçtım.
Yardıma ihtiyaç kim var söyle.
Ben ben abi Pink Edge, lastik yok, Raptor ve şey var.
Geldim.
Pink Edge'in önündeyim.
Pink Edge'e koşuyorum.
üç üç araba ya da iki araba, doğru iki arabalar.
İki araba da kaç kişiler hiç bilinmiyor.
Tahminen üç kişiler.
Üç araba.
Yok üstümde.
Üç araba.
Abi teker direkt.
Geldim, sakin ol.
Okey. üç arabalar.
Neredesin Pink Edge'in?
Pink Edge alt otoparktayım, Pink Edge'e geliyorum. İmkanı yok, alamazsın bu arada bunları. Pink Edge'in önündeyim.
İn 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 in.
Abi ben de varım, ben de.
Evet bu da var, bu da var.
Rıza koyayım ya. Kimde silah var?
İkimizde de.
Biriniz silahları alın.
Tamam ikisi. Ah be. Dur ikisi sana geldi, ikisi sana geldi. Çok güzel, çok güzel abi, çok güzel.
Tamam. Hadi kaçırıyorum ben. Hadi.
Dolabı da vuracağım. Onun yüzünden oldu her şey.
Bekle, bekle. Kemerini çıkar Atalay.
Ne, niye?
Niye polisten kaçtınız ki?
Çıkar, çıkar, çıkar. Silah elini al canım benim.
Polis var.
Abi full undercover.
Abi bir
Elimde.
Full undercover.
dakika. Dur biz adamları sıkacağız. Bir dakika bir sessiz olun. E, Tekila'nın oradayız.
Adamları mı sıkıyorsunuz?
Arkamızda tek araç var.
Bekle geliyorum. Gel.
Tekila'nın oradayız.
Geliyorum geliyorum gel.
Hazır mısın?
Ya hazırım da.
Hazır mısın? üç, iki, bekle.
Hazırım.
üç, iki, bir, in, in.
Bende iki polis var. Ben kaçamam da. Diğerlerini alın.
Mete konum ver.
Atla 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 atla. Aracı atla, aracı atla. Atla atla atla.
Mete konum.
Tekila'nın oradayım, Tekila'nın oradayım.
Eee Tekil orada.
Tamam ama.
<laughs> İnip bir daha mı peki?
Yaparım bu arada da ya. İki ekip olması çok sıkıntı.
Ben de yaparım. Şefi alsak diğeri sıkıntı değil bu arada.
Kontrol.
Kanka bir şarkı mı açsam ya?
At konum verin.
Biraz şey.
Biraz dur bir yavaşlıyorum bilerek.
Ee, bekle biraz dolaşıyoruz. Durun bakalım, deniyoruz ya.
Gördük gördük.
Şu an mı? Şu an bakıyorum neredeyiz lan?
Weasel News.
Vision List, aynen Vision List.
Ananın amı.
Diğeri burada.
Yavaş amına koyayım yavaş be. Giremeyeceğim yola soktular ya. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya.
Tamam, diğeri mal oldu. Bir tane var. İnip sıkalım istiyorsa.
Kanka. <laughs> Yapalım.
Bana fark etmez. Bana fark etmez. Yapalım diyorsan yapalım.
Abi biz bir daha buna inip sıkalım vardı. Şef var yine.
Deneyin kanka.
Kanka tek ekip yani şu an. İki ekipti normalde teke düşürdüm.
Dur dur. Sıkacağız deyince sıkacağız da silah elime alayım ona göre.
At gruba konum.
Kanka konum şu an iskelenin orada mı? Siz karışmayın bence bu maskeden. Bilmiyorum.
Bir şey soracağım. Durdurduğunda maske <laughs> çıkarmadınız mı?
Hayır onu çıkarsam üstümü ararsa yine ifşadım yani. Biliyorlar, tanıyorlar.
Üstünü aramaz ki kolay kolay. Bir sebebi yok çünkü.
Bilmiyorum abi. Polislere belli.
Çıkarsaydın ara, tam arayacaktın ki
Oğlum hala tek ekipken sıkalım mısın diyorsan sıkalım.
Tamam söyle bir yer, bir yere gidelim.
vurduk arkamızdaymış amına.
Bana fark etmez. Sen de o bu durum. Ben silahımı elime çektim, seni bekliyorum şu an.
Dur kanka bir telsiz kesin biz <laughs> sıkacağız yine. Ha iki ekip oldular. Ananı sikeyim. Bekle bekle. Ben bunların birini düşürüp sıkacağım.
Fark etmez.
Mesela şu an lastik alabiliyorsan al diyeceğim ama bizi alamazsan bizi alırlarsa çok...
Oğlum arkaya sıkan var mı?
Kanka bilmiyorum.
Yani şu an yakalasalar bile üstümüzü arayacakları için iki silahımız var yani.
Abicim bir şekilde kaçın.
Ya benim üstümde iki tane silah var bu arada.
Bir şekilde kaçın.
Sende niye iki silah var ya?
Gidin şehir, şehrin dışına kaçabiliyorsanız kaçın.
Oğlum abimin silahı da bende.
Şehirde denemeyin.
Biz G G'yiz ya.
Tek ekip var şu anda hala.
Kanka. <laughs> Biraz dur, o ikinci ekip yakın.
Sen bilirsin canım.
İkinci ekip yakın ya. Biraz gideyim. Aha.
Son anda gördü döndüğünü.
Koket de çok kayıyor ya.
Yine gördü.
Tek ekip değil mi canım?
Tek ekip tek.
Nerede yapalım? Weymouth yolu mu?
Fark etmez bro, sen seç. Tek ekip şu an.
Oğlum sıkalım sıkmayalım. Sikerim seni ha.
Lan sıkacaksak sıkalım, sıkmayacaksak sıkmayalım. Bana fark etmez.
Karar ver ona göre.
Sen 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 de oğlum. Bu, bu karar tamamen sende.
<laughs> Yok sen de bana ne abi.
Ben o karar vermem abi.
Ne yapalım oğlum? Söyle bir şey yapayım.
Arabadan sıkabiliyorsak bir yandan R at.
Hayır arabadan in... He.
Bir yanda R e, geri geri önden sıkalım.
Kanka arabadan sıkmak mı daha mantıklı, inip sıkmak mı, hangisi?
Yani ikisi de mantıklı aslında.
Hani onu söyle, ona göre inelim ya da şey yapalım.
İnmek daha mantıklı gibi abi.
Tamam bekle o zaman.
Bak ona göre ben konuşamıyorum biliyorsun sıkarken.
Tamam. Kemerini çıkart, kemerini çıkart. Çık, çıkardın ha.
Okey çıkarttım.
Nerede yapalım? Dümdüz yolda mı yapalım? Bekle, bekle. Bence arabadan sıkalım, arabadan sıkalım, tamam mı? O tek kişi biz her türlü lastiğini alırız. Kemerini tak geri, kemerini tak, şu tünelde yapacağım.
Okey. Okey. Tamam taktım.
Bekle, önümüzdeki tünelde yapacağım.
Taktım.
Biz bir şeyde sıkıyoruz abi.
Okey.
Yukarıdaki bir yerde. Buranın ismini bilmiyorum.
Gelelim Gerek mi? Gelelim mi?
Galileo'nun orada tek ekip var, sıkacağım bir dakika.
Gitmeyin gitmeyin. Müdahale gitmeyin.
Hazır mısın?
Hayır hayır. Ekstra siz de giderseniz tüm ekibi hepinizin tepesini çullandırırsınız.
Hazırım, hazırım, hazırım.
Ben size söyleyeyim.
Go.
Bunlar sıksın. Kaç, kaçamadığı noktada artık yapacak bir şey yok. Gireceğiz yani. Kodumun polisinden bir türlü şey yapamıyoruz ya.
İyi misin canım?
İyiyim, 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 iyiyim. Go, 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 go.
Çekiyoruz yani.